Dostlar hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar dedim hiç arkadaşlar Brawl Stars oynamıyorum. Brawl Stars oynayayım dedim arkadaşlar. Evet, bugün Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Dynamike'la oynuyorum bugün arkadaşlar. Evet, burada Emz varmış. Kaptıracağız onu şimdi yükü arkadaşlar ya. İnşallah kaptırmayız diyecektim ama kaptıracağız galiba. Ölecek arkadaşlar. Kaptırmadık arkadaşlar. İşte bu ya. Tamam, güzel güzel de öleceğim arkadaşlar. Ölmedim. Kaçtım kaçtım kaçtım. Kaçıyorum arkadaşlar. Evet, kaçtık arkadaşlar diyecektim de burada da Genie çıktı önümüze. Güzel kaçtım. Evet arkadaşlar, daha kimse ölmemiş arkadaşlar. Tamam, şimdi öldü arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada daha çok böyle videolar istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar Dynamike'la dört maç atacağım. Çok maç atmayacağım. Şu tarafa geçelim arkadaşlar. Ben de neden geçtiğimi bilmiyorum ama geçtim. Ama geri çıktım yani. Şöyle vuralım. Ölmedi. Bu şekilde gülelim arkadaşlar. Arkadaşlar öleceğim ben bu Piper'a. Yapacak bir şey yoktu ya. Gerçekten arkadaşlar. Yapacak bir şey yoktu. Evet. Olsun arkadaşlar. Aldığımızı aldık biz. Güzel. Evet, kupamızı da arkadaşlar bu arada on sekiz bin kupa oldum, videosunu atmadım. Neden videosunu atmadım diye sorarsanız atmadım ya. Arkadaşlar Gale çıkmıştı biliyorsunuz. Videonun sonunda arkadaşlar iki video çıkacak. Onlardan izleyebilirsiniz Gale çıktığım videoyu. Evet, gördüğünüz gibi Gale arkadaşlar. Surge'de çıkabilir mi bilmiyorum arkadaşlar ama çıkarsa çıkacak biliyorsunuz. Artık arkadaşlar otuza varmaya çalışacağım. Brawl Pass olsaydı alırdım ama alamıyorum arkadaşlar. Brawl Pass olsaydı buraya gelip Surge'yi alırdım yani. Önceki sezonda altmışa kadar getirdim arkadaşlar. Neyse, oynamaya yine geçelim biz. Daha birinci maçımız. Evet, ikinci maçımıza geçtik arkadaşlar.
Ama Surge var şimdi, ne yapacağız biz? Bilmiyorum, ben gidiyorum buradan. Gidiyorum arkadaşlar. Dynamike'ın arkadaşlar iki yıldız gücü de var bende. Bir B A F K kalmış arkadaşlar. Dynamike'la böyle oynanır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde oynayabilirsiniz siz de. Ama bütün yükleri de kaptırdık arkadaşlar. Öldürdüm ama. Ya Daryl nereden geldi şimdi arkadaşlar ya? Kaçamadım da. Olsun arkadaşlar. Evet. Neyse, vakit kaybetmeden üçüncü maçımıza geçelim. Arkadaşlar elli aboneye çok az kaldı. Lütfen elli abone olalım yani. elli abone oluruz arkadaşlar. Daha like atıp abone olun arkadaşlar. elli abone olalım. elli aboneye az kaldı yani arkadaşlar. elli abone olalım arkadaşlar ve iyi olur. elli abone olalım. Daha çok büyük bir aile olalım arkadaşlar. Şu şekilde alamadım. Arkadaşlar ve yorum yapmayı da unutmayın. Yorum yapın yani. Ve kanala abone olun ve videolarımı izleyin hepsini. Öldüm yine ya. Bu nedir ya? Arkadaşlar üçüncü maçımızda son maçımıza girip videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Evet, çıkalım. sekiz kupa aldık yine. Son maçımıza giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar iki efsanevim kaldı çıkmayan. Onlar da çıkmıyor. Bir de kromatik arkadaşlar. Sadece Surge kaldı. Gale çıkardık arkadaşlar. Bir tek Surge kaldı. Onu da çıkarırız. İnşallah arkadaşlar. İnşallah çıkar yani. Şimdi öleceğim arkadaşlar. Öldüm. Arkadaşlar böyle olsun videomuz. Kupada kaybettik. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.